Fx ve gx fonksiyonları verilmiş olsun. F bileşke g'nin türevini bulalım. F bileşke g'yi şöyle yazabiliriz. Bu fonksiyonun türevi de içerinin türevi çarpı f'in türevi çarpı gx olarak yazılabilir. O halde bize g'nin türevi ve f'in türevi lazım. G fonksiyonu x kare olarak verilmiş. O halde g türev x iki x'tir. F türev x de f fonksiyonu x üzeri dört eksi bir olarak verilmiş. X üzeri dördün türevi dört çarpı x üzeri üç. Sabit sayının türevi sıfır. Bu hale getirmiş olduk türevleri. Gx fonksiyonu tamam, fakat f türev fonksiyonunda demiş ki f türevde x yerine gx yaz. E, f türev gx yazarsam dört çarpı x yerine gx yazmam lazım. Gx x kareymiş. X karenin küpü düzenlersem dört çarpı x üzeri şunlar çarpılır altı olarak bulun. Buradan devam ediyorum. G türev x iki x olarak bulmuştuk. Çarpı f türev gx de dört çarpı x üzeri altıdır. Düzenlersek sekiz x üzeri yedi olarak elde edilir. Fx artı bir fonksiyonu verilmiş olsun. F türev üçü bulalım. Yine bileşke fonksiyonun türevini düşünmemiz gerek. İçeride şöyle bir fonksiyon var. Öncelikle bunun içerinin türevi çarpı f türev x artı bir olarak yazılır. Sol taraf. Sağ taraf direkt türev alabilirim. X karenin türevi iki x'tir. X'in türevi birdir. Sabit sayının türevi de sıfırdır. Bize f türev üç soruyor. F türev üçü buradan bulacağız. X artı bir verilmiş. Eğer x yerine iki yazarsam bir de şuranın da türevini açmam lazım. X artı birin türevi, x'in türevi buradan bir, sabit sayının türevi sıfır olduğundan buradan sadece bir gelir. Burası birdir. Burayı düşünmeme gerek yok artık. F türev x yerine iki yazdım. Burası üç oldu. X yerine iki yazdığım için iki kere iki buradan dört artı bir beş olarak f türev üçü bulmuş olurum. F ve g fonksiyonları verilmiş. G bir sıfır ve f türev eksi bir sıfırdan farklı olmak üzere. Şu eşitlikten g türev biri bulalım. G türev biri bulmak için şu eşitlikte her iki tarafın türevini alalım. Yine bileşke fonksiyonun türevi uygulanacak. Önce içerinin türevi x çarpı gx eksi x'in türevi çarpı f türev x çarpı gx eksi x. Sol tarafın türevi bu şekilde alınır. Sağ tarafta iki x'in türevi iki eksi x karenin türevi de iki x olarak elde edilir. Şu ifadenin de türevini alalım. Şurada çarpımın türevi uygulanması gerekir. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci aynen ikincinin türevi olarak yazılır. Eksi, şuradan eksi, x'in türevi de bir olarak yazılır. Düzenlenecek burada başka bir şey yok. Aynen yazılır. G türevi yakaladık. X yerine bir yazarsak istenene yaklaşmış oluruz. X yerine bir yazdık. bir çarpı G bir artı bir çarpı G bir G türev bir eksi bir, parantezi kapattım. F türev bir çarpı G bir eksi bir, buradan da sıfır yakalamış oldum. Bize G birin sıfır olduğu verilmişti. O halde G bir şurası sıfır, şurası sıfır. Düzenlersek G türev bir eksi bir çarpı F türev eksi bir eşittir sıfır. Şimdi elimizde iki tane sayı var ve bunların çarpımlarının sonucu sıfırmış. O halde ya bu sıfırdır ya da bu sıfırdır ya da ikisi de sıfır olabilir. Soruya dönelim. F türev eksi birin sıfırdan farklı olduğu verilmiş. Yani bu ifade sıfırdan farklıymış. O halde şu çarpan sıfır olması gerekir. G türev bir eksi birin sıfır olması gerekir. O halde G türev bir bire eşit olarak bulunur.